Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk öncelikle iğneye bir kum boncuk, bir boru şeklinde ilerleyip toplamda dört kum, dört boru boncuk alarak başlıyorum. Düğüm atıyorum. Kalan ucu kesip yakıyorum. İğneyi ilerletiyorum ve kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı kum boncuğa aynı yöne doğru batıyorum. İğneyi ilerletip öndeki boru boncuk ve kum boncuğa batıyorum. Yine iğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Batmış olduğum kum boncuğa yine aynı yöne doğru tekrar batıyorum. İğneyi ilerletip öndeki boru boncuk ve kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Sırasıyla aynı işlemleri tekrarlıyorum. İğneyi ilerletip öndeki boru boncuğa batıyorum. İğneyi geçirmiş olduğum üç kum boncuktan da geçiriyorum.
Bir tane boru boncuk alıyorum. Karşısındaki diğer üç kum boncuğa batıyorum. Bir tane boru boncuk alıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Yine iğneye bir boru boncuk alıyorum. Bu sefer üç kum boncuk yerine iki kum boncuğa batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı boncuğa aynı yöne doğru batıyorum. Etrafında bir tur dönüyorum. İğneyi ilerletip geçirdiğim iki kum boncuğa da batıyorum. İğneye üç tane kum boncuk alıyorum. Aynı boncuğa aynı yöne doğru batıyorum. İğneyi ilerletip geçirdiğim iki kum boncuğa da batıyorum.
İğneye bir boru boncuk bir kum şeklinde ilerleyip toplamda dört boru boncuk üç kum alıyorum. En son geçtiğim kum boncuğa aynı yöne doğru batıyorum. Sırasıyla aynı işlemleri tekrarlıyorum. Öndeki boru boncuk ve iki kum boncuktan geçiyorum. İğneye altı tane kum boncuk alıyorum. En son geçtiğim kum boncuğa aynı yöne doğru batıyorum.
Daha sağlam olması için etrafında bir tur dönüyorum. Birkaç yere düğüm atıp sabitliyorum. Kalan ucu kesip çakmakla yakıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.